Hello.
How are you?
Peki.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim. Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Bak o alt tarafın var ya, yol gibi var ya, yol gibi. Oraya in. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La İbo. Bir şey oldu mu? Yok. Kayaya çok kötü çarpıyordum bak.
Oğlum yükselmiş ha.
He lan.
Ananı sikeyim. Hadi ki yurdan gel İbo.
Başkanlık sistemi hakkında düşüncelerin peki nedir?
Nasıl?
Başkanlık hakkında düşünceleriniz.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim 70 milyon kişi vuracağım. Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem. Daha yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun? Tutukla hepsini gitsin bitsin. 3301'in kendisiyim. TBMM 01. Ara beni bul. Ankara beni bulsun. Yarın öbür gün hazine açıldığında bulamadığında canını yakarım.
Diyelim ki çok konuşmak istiyorsunuz, bir şeyi paylaşmak istiyorsunuz. O gün bir şeyi yaşadınız. Eşinize anlatıyorsunuz güzel güzel.
Anlamaz o kız, ne anlar? Anlamaz ki.
Sustuğu zaman sinirlenir misiniz böyle baksa yüzünüze?
He öyle. Öyle o kız gibi bakıyor. Ben de tabii ne yapayım? Camış.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artış mı? Ne artışı? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işte.
Ne anlamadım, ne olarak?
Araba alışverişi.
Artış var mı diyor.
Ha, artış mı diyorsun?
Havaya doğru böyle kuş uçar gibi doldu böyle havanın yüzü. Adam dedim, havaya dedim bir şeyler doldu, kuşlar uçuşuyor dedim, kıyamet kopacak herhaldeyse dedim. O ancuvazda bir elamet geldi. Vuu! Evimizde deldi, perişan etti, yıkacağı yeri yıktı. Bir anda iş bitti.
Yani çok sürdü mü?
Çok sürmedi işte. Eyvah diyene kadar iş bitti. Hamburumuz yıkıldı.
Adam kıyamet kopuyor dedim, kıyamet geldi dedim. İşte bu kadar böyle değene kadar işte bitti, hepsi bitti.
Evet, şirin şoför geliyor. Bakın ileride bak bak. Bakın vallahi maşallah bakın bakın. Evet geliyor. Geliyor. Evet yavaş yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim.
Ekonomimiz çok güzel. 86'da 16 sene 20 sene önce aylık alıyordum. Yemin ederim evime varmıyordum. Şimdi ama Allah'ıma çok
Bir dakika. 6 litre pırıl 10 liraydı. 4 litre pırıl 20 lira 90 kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyor. Nereye uçuyor?
Bak vallahi bak 155'i ararın. Bak 155'i ararın, içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın.
Hayırdır?
Bir soru sorabilir miyim? Geçen hafta 3 tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Gündemi takip etmiyor musunuz?
Hiç kimseyi takip etmiyor. Yok.
Peki siz teyzeciğim?
Bilmem. Dişi yoktur konuşsun. Onun dişi yoktur konuşsun.
Dişi yok, konuşamıyor.
Ha, konuşamıyor.
Peki tamam, sağ olun. Teşekkür
Kim öyle? Senin Allah'ını verdi. Ha?
Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı. Sanayi esnafı Belediye Başkanı Doğan Ürgüp'e öyle bir soru iletti ki bakalım Ürgüp bu soru karşısında nasıl bir cevap verecek?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açıkça söyleyelim biz bunu. Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesaba mı gidelim? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım? Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık olmaz. Müşteri geliyor, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diye.
Ben okuyan adamı zaten sevmiyorum. Okudukça zaten insanlar salaklaşıyor. Bu belli yani.
Okumak iyi değil mi?
İyi değil abi. Bozuyor, milleti bozuyor.
Sen abi herkese okulu bırakmalarını söyle.
Okulu bırakın boşa oğlum. Okumayın oğlum, boş okuyorsunuz. Okudukça salaklaşıyorlar abla. Yani benim oğlan okudu salaklaştı. Damat salak. Hep salak oldular ya, ben ne yapayım? Doğruyu söylemek lazım değil mi baba? Benim fikrim bu. Beğenmeyenler öbür tarafa. Benim oğlan okudu tam bir salak. Dallama. Buyur. Buyur buradan yak. Okuyanlar salaklaşıyor baba. Ben öyle gördüm. Dedemin oğlu doktor tam bir salak. Okumayın. Okudukça salaklaşıyorsunuz. Kendinizi muhafaza edin. Yapmayın, etmeyin.
Eşarbımı yan bağlama, eşarbımı yan bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama. Bana yerden git diyorlar, bana yavru çampaladan yavrum git diyorlar. Yar güzeldir geçilir mi, yar fındıktır geçilir mi, vay vay. Hele ne olur ne olur ne olur, hele ne olur ne olur ne olur. Güzel senin olsa ne olur, bülbül senin olsa ne olur. Aman bilemedim şu yaylanın düzünü. Baykuş konar yavrusuna bana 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 ne, bana ne, vay vay vay. Aman ben giderken bu ekinleri güydü, anam güydü, anam güydü, vay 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 vay. Yağmur yağdı, güneş doğdu yavrum aman, gene eridi Leylam Leylam, vay vay, aman aman, aman. Eşarbımı yan bağlama, eşarbımı yan bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama. Bana yerden git diyorlar, bana yavru kusan plaza yavrumu git diyorlar. Yar fındıktır geçilir mi, yar güzeldir geçilir mi? Allah mı yolladı seni bana ya?